Arkadaşlar merhaba. ECON 12 kanalımıza hoş geldiniz. Bugün piyasalardaki gelişmeleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Dün konuştuğumuz gibi küresel piyasalar tekrar eski moduna dönmeye çalışıyor. Şahin Fed açıklamaları sonrasında sıkılaşmayı öne getiren Fed tahminleri sonrasında piyasalarda ciddi bir şok görmüştük. Bu negatif şok geçtikten sonra piyasalar bu seviyelerden sanki bir miktar dip fishing yapmaya başladılar. Yani buradaki düşük seviyeleri fırsata çevirmek için alımlara geçmeye başladılar gibi gözüküyor. Biz Cuma günkü yaptığımız açıklamalarda bu yönde sizi yönlendirmiştik. Zira küresel piyasalarda hala çok fazla likidite var, çok fazla nakit var ve faiz oranları kısa vadede artırılmayacak. Bu sebeple piyasalar büyüme ortamının da iyi olduğu bir ortamda risk iştahını artırmayı tercih ediyorlar. Büyüme eşittir hisse senedi piyasalarında yükseliş. Büyüme varsa hisse senedi piyasaları şirketler karlılığını artıracak beklentisiyle yükselişine devam ediyor. Bol ve ucuz likitte de var. Bu da hisse senedi piyasalarındaki yukarı yönlü hareketi destekliyor. İşin diğer tarafına bakarsak bugün Bitcoin fiyatlarına ciddi bir satış vardı. Bunun sebeplerinden bir tanesi Bitcoin'in hash rate denilen bir rasyosunun düşmesi, Çin'deki bir takım mining yapan çiftliklerin kapanması sebebiyle bu oranın düşmesi ilk etapta hafta sonunda piyasayı olumsuz etkilemişti. Ancak bugün pazartesi günü Çin Alipay dahil bir takım şirketlere ve bankalara Bitcoin ödemelerine aracılık etmemeleri şeklinde ve onların görüşlerini istişare edecekleri bir görüşme ayarladıkları konusunda bir açıklama geldi. Bu da Bitcoin fiyatlarını hızlı bir şekilde tekrar geçemediği ve altına inemediği 30 binli seviyelere getirdi. Son fiyatlar 32 bin seviyelerinde. Ancak burada momentum terse dönmüş gözüküyor. Hani 30 bin seviyesi kritik. Bu seviyenin altına gelmesi için momentum Bitcoin'i sanki aşağıya sürecek gibi gözüküyor. 50 günlük hareketli ortalama momentum olarak bakarsa 200 günlük hareketli ortalamanın altına doğru geçmeye yaklaştı. Aynı şekilde Dead Cross olarak bilinen 100 günlük hareketli ortalamada 200 günlük hareketli ortalamaya önümüzdeki dönemlerde yakınsayabilir. Ayrıca Çin bu aralar ciddi bir şekilde Bitcoin'i baskılıyor. Bu sebeple Çin'e karşı pozisyon almak takdir edersiniz ki bir miktar zarar verici olabilir. O açıdan piyasadaki hodl çağrıları ve diğer Bitcoin'i sevmek, Bitcoin'e aşık olmak konuları bir kenarda bırakıp bu piyasadan spekülasyonun çok fazla olduğu, oynaklığın çok yüksek olduğu bu piyasadan çıkmak yatırımcıların, Bitcoin'e gönül verenlerin faydasına olabilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan Fed'in şahinleşmesinin şöyle bir faydası oldu. Emtia fiyatları ve enflasyon beklentileri hızlı bir şekilde aşağıya gelmeye başladı. Zaten Çin daha önce vadeli piyasalardaki işlemlerin teminatlarını yükselterek oradaki kaldıraçları düşürmüştü. Daha sonrasında perakende yatırımcıların, yani küçük küçük yatırımcıların pozisyonlarını kapatması için bankalara bir emir göndermişti. Onun haricinde stratejik emtia rezervlerini satacağını duyurmuştu. Bu sebeple emtia fiyatları aşağıya gelmişti. Bunun üstüne Fed'in de şahinleşmesi emtia fiyatlarını bir miktar daha aşağıya getirdi. Böyle olunca piyasadaki enflasyon fiyatlamaları olarak bilinen break-even, yani enflasyon telafileri hızlı bir şekilde tekrar normalize olmaya başladı. Böyle olunca ABD'de uzun vadeli tahvil faizleri de bundan olumlu etkilendi. Yani piyasa bir şekilde kendini dengelemeye başladı. Bu açıkçası piyasalar ve varlık fiyatları açısından olumlu. Diğer taraftan Bitcoin konusuna genel özette yer vermiştik. Burada 30 bin teknik destek seviyesi ciddi şekilde önem kazandı. Bu seviyeye bir şekilde boğacılar ve ayıcılar bu seviye etrafında devreye girip her iki yöndeki hareketi engellemeye çalışıyor. Elon Musk ve diğer haber akışları genelde bunu 30 bin seviyesinin üzerinde tutmaya yönelik hareketlerdi. Ancak Çin hızlı bir şekilde, agresif bir şekilde Bitcoin'i daha da aşağıya sürecek açıklamalar yapıyor. Şu anda 30 bin seviyelerine çok yakın. Belki bir miktar daha oynaklık olabilir ama 30 bin seviyelerine ve bunun üzerindeki rekor seviyeleri çok hızlı gittiği için Bu seviyelerin altında normalize olması olası gözüküyor ki 30.000 seviyesi gerçekten çok ciddi bir destek seviyesi haline geldi. Bu sebeple aşağılarda çok hızlı hareketler olabilir. Çünkü bu destek seviyeleri arasında ciddi bir boşluk var. Ayrıca 2019'dan bu yana zoomladığımız orta alandaki grafikte de momentumu daha iyi göstermek adına burada 50 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalama ile yakınsadı ve 100 günlük hareketli ortalama da yönünü aşağıya eğdi. Bu 200 günlük hareketli ortalamaya da geldiği zaman dead cross gibi bir durum oluşacak. Bu da ister istemez Bitcoin fiyatlarında ciddi hareketlere sebep olabilir. Diğer taraftan sadece alım yönlü işlemler yok. Çünkü artık Bitcoin'in kontratlarının oluşturulduğu için ve bazı platformlarda shortlama imkanı verildiği için bu piyasada sadece alıcılar yok, satıcılar da var ve kurumsal aşağıya yönlü hareket edeceğine yönelik kani olduğu zaman bunu satmaktan, bu platformlarda satmaktan veya future kontratlarında satış yönlü emirler vermekten çekinmeyecektir. Bu da ister istemez bu aradaki gap'in hızlı bir şekilde geçilmesine, hızlı hareketlerin olmasına, stop loss'ların çalışarak buradaki aşağı yönlü hareketlerin çok hızlı olmasına sebep olabilecektir. Bu sebeple burada Bitcoin fiyatlarında aşağı yönlü hareketler sanki çok daha olası gözüküyor. Bu sebeple elinde Bitcoin olan veya bunun bir şekilde kontratlarına yatırım yapanların dikkatli olmasında fayda var gibi gözüküyor. Zaten çok da akıl kârı değil. Çünkü ciddi oynaklık var ve son dönemde ciddi bir yarış var. Yukarı gönderebilme veya aşağıya çekebilme konusunda ciddi bir yarış var. Böyle bir kavganın olduğu bir ortamda bu böylesine riskli ve yüksek oynaklığa sahip olan bir varlığa yatırım yapmak açıkçası cesaret istiyor. Diğer taraftan geçen hafta değindiğimiz ve belirttiğimiz gibi pazartesi günü beklentilerimizin gerçekleştiğini görüyoruz. Hisse senedi piyasaları yönünü yukarıya eğdi. DXY'de yani dolar endeksinde bir zayıflama var. Ons altın bir şekilde gördüğü düşük seviyelerden toparlanmaya çalışıyor ve bugün yukarıda, gram altında aynı şekilde yukarıda.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Arkadaşlarınıza da kanalımıza abone olmalarını tavsiye etmenizi isteriz. Videomuzu beğendiyseniz de like butonuna basmanızı rica ederiz. Teşekkürler.